Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yavruları, yeni sahiplendiğimiz yavruları evimizde beklerken ne gibi hazırlıklar yapmamız lazım? Ee, bu konu üzerinde konuşalım istedim. Ee, çünkü gerçekten çok fazla hem soru geliyor hem de e, çok fazla gereksiz yere harcamalar yapılıyor. E, nokta atışları yine yaparsak e, hem daha çok verimli olur hem de yavrumuz e, daha e, sağlıklı büyümüş olur. Şimdi ilk başta yapmamız gereken şeyi zaten artık herkes biliyor. Yeni e, aramıza katılan arkadaşlar da e, öğrenirler tabii ki. E, box'la başlayacağız. Box almamız gerekiyor. E, bu box alırken de e, bunu tabii internetten araştırıp e, en uygun markayı bulabilirsiniz. İkinci ellerde biraz daha e, uygun. E, marka olarak da e, zaten öne çıkan Ferplast var. E, Gulliver, ondan sonra Scudo, bunun gibi birkaç tane daha marka var. E, sıfırlarda hemen hemen en uygun Gulliver. E, diğerleri de biraz daha e, ondan yüksek fiyatta. E tabi kalitesi de e, yıllarca köpeğimizi e, içinde saklayacağımız şekilde iyi bunların. E, yalnız ikinci elde aldığımız zaman dikkat etmemiz gereken şey, e, evimize getirdiğimiz zaman ya da getirmeden çok fazla temas etmeden onun e, temizliğinin çok iyi yapılması, e, çamaşır suyuyla çok iyi yıkanıp bekletilmesi, gerekiyorsa pürmüz gibi bir şeyle e, eritmeden tabii yakmamız, yavru gelene kadar e, onun bu e, şeyini hazırlamamız gerekir. E, bir de bunun yanında tel box'lar var. Tel box e, biraz daha uygun fakat e, normal box'ın, bahsettiğim box'ın yani yerine kullanmamalısınız. E, çok verim alamazsınız onlardan. Bu tel box'ın e, aslında çok güzeldir, kullanışlıdır ama e, hani arabayla bir yere gidip geleceğiniz zaman veya e, bir gezmeye veya bir pikniğe gittiğiniz zaman veya tatile gittiğiniz zaman e, hani orada pratik olarak kurup kullanabileceğiniz güzel bir üründür. O, onun yanında alabilirsiniz Telbox'ı. Tavsiye ederim. E, çok geziye çıkıyorsanız veya köpeğinizi dışarı götürmek istiyorsanız e, arabayla. E, bunun haricinde mama kabı e, önemli. Ayaklı ve ayarlanabilir mama kapları var. E, derin olanlarından lütfen alalım. E, büyük ırklar için olanlarından. E, ki yani suyu veya mamayı e, dökmesin veya kafası sığsın ileride. Büyüyünce çünkü küçük, yine e, küçük olanları alırsanız değiştirmek zorunda kalırsınız. Bu, bu tip şeylerin de ikinci elde satışı yani hem çok zor hem çok da ucuza gidiyor yani.
E, kayış önemli, gezdirme kayışı. E, bunu da Flexi e, diyoruz bunun genel adına ama Flexi markası olan da çok daha iyidir ve çok dayanıklıdır. Büyük ırklar için e, Flexi e, temin edelim. Ondan sonra e, boyun tasması ilk zamanlarda çok hızlı büyüyeceği için ayarlanabilir bir e, şey kullanırsak daha iyi olur. E, bu yedi sekiz aya kadar idare eder e, şeyi, yavrumuzu. Ondan sonra da lütfen deri kayış takmayalım Doberman'a, hiç yakışmıyor. İncesi ya da kalın hiç yakışmıyor. E, onun yerine bu şekilde zincirler var. Çok güzel. Köpeğinize göre, kendi zevkinize göre şu şekilde ince baklalı, kalın baklalı, e, daha büyüğü. E, bunları internetten temin edebilirsiniz. E, bunlardan kullanalım lütfen. E, onun haricinde e, mama e, tabii önemli. Yavrumuz geldiği zaman mamamızın e, evde hazır e, olması gerekiyor. Ben e, özellikle yavrularda yeni doğduktan sonra vermeye başladığımda e, Royal Canin'le başlıyorum. Maxi Starter ve Maxi Puppy var. Bunları kullanabilirsiniz. Royal Canin'in yine e, pardon Proplan'ın yine e, Puppy e, ürünü var. Somonlu balıklı olanı var. E, pirinçli olanı var. Bunu kullanabilirsiniz. Bu e, iyi. E, diğer mama markaları da var, kaliteli mama markaları. E, tabii bütçenize göre e, değişir ama e, bu benim söylediklerimi kullanırsanız, çünkü ben de bunları kullandığım için e, yavruda bir e, şey olmaz. E, hani bir geçiş olmaz. En azından aynı markayla siz de devam etmiş olursunuz. İlerleyen dönemlerde e, yavaş yavaş farklı markalar deneyerek, e, karıştırarak, geçişi karıştırarak yaparak e, en azından e, bağışıklık sistemini e, farklı farklı e, türlere karşı e, alışkanlığını ve yatkınlığını görürsünüz, denersiniz. E, ama ilk başlangıçta bunları kullanalım. Evet, e, mama önemli dedik. E, bunun haricinde de takviyeler çok önemli e, yavrumuza. E, bunun içinde e, en başta e, Immunex e, geliyor. E, bunun da artık farklı farklı markalara çıkmaya başladı. Immune kırk dört vesaire. Bunu yine veterineriniz veya eczacınıza danışarak alabilirsiniz. E, Polivit yine çocuklarımıza bizim kullandığımız, bebeklerde kullandığımız Polivit'i kullanabilirsiniz. E, Devit üç keza öyle. Bunları bulunduralım. Bunları mutlaka verelim. E, Devit üçü farklı olarak e, güneşe çıktığımız zaman güneşli bir havada veya köpeğimiz, yavru, yavrumuz güneş göreceği bir zamanda verelim ki e, faydası e, olsun.
E, bunun yanında da köpeğimize yine e, probiyotikler verebiliriz. E, kefir kullanan birkaç arkadaşım olmuştu yavruda. E, bir düzensizlik vardı. Onu çok giderdiğini söylemişti kefirle beraber. E, siz de eğer başlangıçta alıştırırsanız kefir gayet güzel ve toparlayıcı oluyor. E, çeşitli probiyotikler yine kullanabilirsiniz. E, evimizde yine bulunması gereken e, eczaneden alabileceğiniz yine maflor olabilir. E, ve flacil e, temin edelim. Çünkü ishal zamanında flacil e, çok etkili olur. E, hemen e, kesmemizi sağlar. E, yine bunun e, şeyini veterineriniz ve eczacınıza yine danışarak e, belki farklı bir şeyde o, e, kullanabilirsiniz. E, bunu söylememdeki amacımız da şu. E, bir bünyede bir değişiklik olduğunda, e, özellikle bu pandemi dönemlerinde, eve kapandığımız dönemlerde veterinere gitmekle alakalı bir sıkıntı, bir sorun yaşarsanız en azından önlemimizi alırız. E, iş ilerlemeden, e, hayvanda daha fazla su kaybetmeden, rahatsızlanmadan, iştahtan düşmeden hemen e, önlemimizi alırız. Flacil bunu çok güzel e, keser. E, onun da e, beş yüz miligramlık olanları var. E, bunu beş gün boyunca kullandığımız zaman e, hem aynı zamanda antibiyotiktir hem de çok güzel e, ishali anında keser. E, tabii bu gibi durumlarda biraz tavukla beslemek, tavuk etiyle beslemek e, mamanın yanında daha çabuk toparlayıcı olur e, yavrumuzu. E, onun haricinde e, yine internetten de alabilirsiniz, veterinerinizden de alabilirsiniz. Aminosol e, iyidir. E, balık yağları kullanın. Balık yağları da köpekler için olanlardan e, kullanalım. Hap olanlardan değil de e, köpekler için satılan ürünler var. E, onlardan kullanalım. Ha, ben şanslıyım. E, Almanya'dan gelen arkadaşlarım oluyor, gidip gelen. Onlar bana getiriyorlar. E, yine bir çok iyi bir takviye, e, Kafortan diye bir e, ürün var. Yine o da Almanya'dan geliyor. Arkadaşlar sağ olsunlar gereken getiriyorlar. E, bu çok güzel bir ürün. Çok güzel bir takviyedir. İnternetten sanırım bulabilirsiniz. E, bulamazsanız yardımcı olurum beni ararsanız. Kafortan çok iyidir. E, bunun haricinde glikozamin ve kondroitin e, içeren ürünler e, kullanabiliriz. Ama bunu tabii gerektiği zaman kullanacağız. E, kulak operasyonu yapan arkadaşlar veyahut da beslenmesini iyi yapamamış, e, raşitizm olmasa bile e, ayak bileklerinde sıkıntılar olanlar, kemiklerinde sıkıntılar olanlar değerlendirebilirler. Ama bu ürünler elimizde mutlaka olsun. Hiçbir şey olmasa bile takviye olarak yani günde bir e, tane bile olsa verebiliriz. E, bir rahatsızlık olduktan sonra e, ürün almak veyahut da e, hastalandırmak daha fazla masrafa yol açar. O yüzden e, hastalandırmadan e, köpeğimizin bağışıklığını e, yeterince güçlendirmiş olalım, sağlığını güçlendirmiş olalım. E, bunun yanında E, yine köpeğimizin e, göz temizliği çok önemlidir. E, çünkü sürekli yattığı için ve box'ta olduğu için e, gözlü, göz tarafını, göz alnını vesaire e, temizlememiz gerekir. Bunlar için de yine veterinerimizden veya hatta e, eczacımızdan e, göz temizleme solüsyonları e, veyahut da damlaları temin edelim, dursun, e, bulunsun acil durumlar için. E, sanırım şeyi söylemedim ben. Yine bu e, bağışıklık sisteminde ve bağırsakları düzenleyici maflor da e, evimizde bulunsun. E, maflor tarzı e, şeyler, e, ilaçlar e, ve temizlik malzemesi. Köpeğimizi özellikle dışarıda gezdirip e, geldikten sonra eve girmeden önce özellikle ayak temizliğini e, çok iyi yapmamız lazım. Ondan sonra çünkü o aynı ayaklarla hem eve girecek hem e, box'ına girecek. E, her şeyi ayakla taşıyor. E, hem köpekler hem bizler. O yüzden ayaklarımıza çok dikkat edelim e, artık yavru geldikten sonra. E, gerçi yavrularımızı e, ilk dört ay dışarıya e, çıkartmamamız gerekiyor. E, aşırıda da olsa. E, ama yine de çıkartmamız da gerekirse e, ve do- daha sonraki dönemlerde de olsa ayak temizliğine çok önem verelim. En azından bir silelim sağını solunu. Bu yüzden de temizlik e, bezleri ve maddelerini e, alalım. Bazı yine solüsyonlar var. Çok güzel. E, bunlar e, veterinerlerde de var. E, alt temizliği yapmak için veya ayak temizliğini yapmak için mikroplardan arındırıcı. E, bunu kullanalım. E, ve ayrıyeten e, Virkon diye bir e, ürün var. Ben bunu uzun yıllardan beri kullanıyorum. E, çok eskiden beri. Çok iyidir. Özellikle viral e, şeylere karşı e, çok güzel temizleyici bir üründür. Toz halinde satılır. E, önceki dönemlerde yüz yirmi liraydı. Şimdi şu hala ben biraz fazla almıştım. E, hala kullanıyorum ama şimdi ne kadar oldu bilmiyorum. Ama Virkon'u mutlaka alalım. Çünkü çok uzun süre gidiyor. Çok küçük çay kaşığı kadar bile bir suya damlattığımız zaman işimizi görüyor. E, ayaklarına sıkabiliriz. Box'ına sıkabiliriz. E, eve gelmeden önce e, ev temizliğinde kullanabiliriz. E, bu viral hastalık demişken de e, özellikle şunu hemen söyleyeyim. E, eğer evinize kısa bir süre içerisinde e, parvo rahatsızlığı geçirmiş, parvo, korona vesaire işte teşhisi konulmuş herhangi bir hastalık geçirmiş bir köpeğiniz var ve e, öldüyse e, evimize çok kısa zaman içerisinde yeniden bir e, köpek getirmemeye özen gösterelim. E, hadi getirdiniz, getirmeden önce e, belki birkaç hafta veya aylarca çok çabuk çıkabilen bir şey değildir ama bastığı yerleri en azından bilebiliyorsanız, e, kolay temizlenebilir bir e, yerde kaldıysa orayı işte Virkon'la, çamaşır suyuyla e, ve yakarak temizleyelim. Ondan sonra e, yeniden yavru sahiplenmeyi düşünelim veya getirelim. Bu çok önemli bir konu.
E, başka e, aklıma gelen e, şey, ha evet, yaralanmalarda ufak tefek yaralanmalar çok olur bu dönemlerde yavrularda. E, bu Doktor Animal'ın bir ürünü var. E, bu yeni çıkmış ama ben bunu kullandım. E, çok geniş ve büyük yaraları bile bir hafta on gün içerisinde e, hiçbir enfeksiyon e, kaptırmadan ve antibiyotik kullanmadan e, geçirdi. Evet, oyuncak e, çok almak istiyor yavru sahiplerimiz. Onu mutlu edelim, e, oynasın diye. Fakat e, çok fazla bir şey almamıza gerek yok. Köpeğimizi aklını da karıştırmaya çok gerek yok. E, şöyle bir top var, yeşil bir top. Bunlar e, boy boy değişiyor. Bu en küçük boyu. E, bu da biraz pahalı. Fakat e, çok küçük toplar alıp bir sefer kullanıyor. Doberman hemen parçalar bunu. E, ya da daha küçüklerini alıp boğazına kaçma riski olabilir. Tek kullanımlık bir şey olmasın. E, bunu internetten jel top olarak araştırıp bulabilirsiniz. E, bulamazsanız yine bana ulaşın. E, yardımcı olmaya çalışayım. E, uzun süre gider. Ama önünde yine bırakmamak kaydıyla deforme olmasın. Çünkü köpeğimizi bununla hem çalıştırıp hem oynatacağız. E, bir box, bir de top çok önemli aslında bizim hayatımızda. Köpeğimizi istediğimiz gibi manipüle edebiliriz. İstediğimiz gibi heyecanlandırıp e, eğitim verebiliriz bununla. E, top odaklı bir yavru yetiştirirsek e, ilerleyen dönemlerde eğitim e, vermemiz e, çok kolay olur. En azından e, siz bir altyapıyı e, bu şekilde hazırladığınızda e, tekrar bana geldiğinde veya bir eğitmen bir arkadaşımıza geldiğinde e, köpeği bir an önce eğitip size teslim et, etmemizi sağlar bu. E, o yüzden e, çok oyuncak iyi değil. Top, birkaç tane de böyle işte kemirmek için bir şeyler alabilirsiniz. E, küçük havlu bezlerden alabilirsiniz. Hani ısırması için veya oynamanız için. E, bunlar öyle. E, lütfen abartmayalım. E, Doberman için bunlar yeterli. E, konu e, gayet herhalde e, açıklayıcıydı. E, ekstra sormak istediğiniz konular olduğunda zaten yazıyorsunuz, soruyorsunuz, sorabilirsiniz. E, onları da elimden geldiği kadar hazırlamaya çalışırım. E, şimdiden izlediğiniz ve sabır gösterdiğiniz için e, ve bu faydalı bilgileri aldığınız için e, hem mutlu olurum hem teşekkür ederim sizlere. E, ve şunu söylemek istiyorum. Çok e, önemli bir e, oranda e, abone olmadan izleyen tabii dostlarımız var. İzlemeleri gayet güzel. Ama abone olup desteklerseniz e, çok sevinirim, e, mutlu olurum. Her zaman dediğim gibi ne kadar çok e, kitleye ulaşırsak bu faydalı bilgilerin e, Herkese e, yardımcı olacağını düşünüyorum. Özellikle yavrularımıza çok yardımcı olacaktır. E, iyi gelişim göstermesi için. E, bunu yaparsanız sevinirim. E, yine de beğenirseniz e, mutlu olurum. Zaten yorumlarımızı e, okuyor ve oradan cevaplıyorum. Çok faydalı geçiyor oradan da sanırım. E, ve yine tekrarlıyorum. Lütfen saygı ve sevgi çerçevesinde olsun. E, ön yargıdan uzak, küfürsüz e, bir e, tartışma olsun ve izlenim olsun. E, hepinize sevgiler, saygılar.